Beni izleyen yayıncıların bana verdikleri tepkilere tepki vereceğim. <laughs> İçeriye gel. Baktım ki Efe Uygaç beni izlemiş. Pqueen de beni izlemiş. Ben de onları beni izlerken izleyeceğim. Tabii ki de karşılıksız kalmayacaktı bu. Ne tepki vermişler falan.
Ya çok gerildim.
Şimdi ben de Maske ve Şapka beni onu izlerken izlediği videoyu izleyeceğim. Arkadaşlar. Eğer ki Maske ve Şapka da bu videodan sonra benim de bu izlediğim yayını izlerse Maske ve Şapka da onun videolarını, benim izlediğim videoyu izlediği videoyu izlediğim videoyu izlediği bir video çekebilir arkadaşlar. <laughs> Burada ama bak tam doğru söyledim. Herhangi bir sıkıntı yok, tamam.
Ben de onlara tepki vereceğim. Bana verdikleri tepkilere tepki vereceğim. Bakalım neler oldu yani. Videolarım birden viral oldu. Böyle olunca da işte yayıncıların karşısına düştüm. Beni izlemişler. Ben de onları izleyeceğim. <laughs> Bakalım, let's go.
Hadi.
Ne demiş?
Benimle çıkar mısın? Bu bir emeği demiş.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Kendimin üstüne alayım. Heh.
Ha?
Ee, kusura bakma, yanlış kişiye geldiniz.
Niye?
Adım Fatih, adım Emir değil.
Geç düştüm. Ne yiyorsun?
Oğlum bize de bağırmayacak değil mi lan? Korkutmayın beni.
Hiç, hiç belli olmaz.
Hı.
Abi ben çok korkuyorum.
İnşallah inşallah.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada ben bu yani benim TikTok çektiğim çocuğa harbi gülüyorum bu arada yani. Gerçekten gülüyorum ya. Yani ilk ilk videolarını izlediğimde gerçekten kahkaha atıyorum o çocuğun videolara ya. Tamamen Efe Uygaç'tan bağımsız.
Tamam.
Artık TikTok izle izle TikTok'un sonuna ulaşmış oldum ya. TikTok'un sonu bu arkadaşlar. Bu video. Bu videoyu izleyince TikTok otomatik kapanıyor. Hani bu nasıl bir video? Bu nasıl bir video dayı? O fil ne alaka? Sen ne yapıyorsun? Hani müzik ne alaka dayı ya? Bana bir anlat ya.
İyi ya, gülmüş. Gülmüş yani.
Abi artık ne olur
<laughs> Herhangi bir olay yok. İyi ya, gülmüş.
seçimini birine sarılarak
Normalde şey yapıyorlar ya böyle. Abi TikTok izleyeceğim falan. <laughs> Öyle olmamış
Arkadaşlar üstteki Efe benim şu andaki, bakın. Bu real Efe arkadaşlar. İşaretimi, işaretimizi yapıyorum bak.
yani. Gülmüş, iyi. Güzel başladık.
İyi iyi iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi.
Gayet
Gayet iyi.
Yani kimi seçiyorsan ona sarıl ya. Tamam mı abi? Silaha gerek yok artık. Harbiden abi silaha gerek yok artık ya. Yok silah.
Bu abi geçen <laughs> karar veremeyip kendini vuran abiydi değil mi?
Aynen aynen.
Bu abi de ünlü oldu. <laughs> Abi ya.
Gerek yok. Niye birine vuruyorsun? Evet, güzel güzel temizlik göründü. Güzel paspas. Fakat bana şunu açıkla. Neden bütün
Bak bak alttan sesi kısıyor. <laughs> Aa, böyle şeylere sebep olabiliyorum ya. Ne yapayım? Ne yapayım? Bağırıyorum. Ne yapayım yani? Bağırıyorum.
Canın sağ olsun Cardozo.
Evleneceğim kızda olması gereken özellikler. Say bakayım abi. Zengin olması gayet mantıklı. Gayet mantıklı. Kızın Rusyalı olması. Olmasa da olur da tamam abi. Dış görünüşü iyi olması lazım. Evet, tercih meselesi tabii.
Şaka şaka.
Ya güldü mü? <laughs>
<laughs> Şaka lan şaka, gül diye.
Aa, bitiyor bu içeriklere.
Ne oluyor lan? Ha, çanta gitti. Ha. Lan niye düştün yere? Lan telefon da aldı. Ee? Lan şarkı ne alaka oğlum?
Senin adın ne?
Ya bu adamla TikTok izlemek hiç zevkli değil. Benim vereceğim tepkileri o veriyor. Ben böyle izliyorum sürekli bak. Anladın mı?
Ne kanka?
Harbiden ondan sonra bir de bana diyor ki bana diyor ki iyi gülmüş diyor. Ne yapayım amına koyayım? Söyleyeceğim şeylerin aynısını sen söylüyorsun zaten.
Bu arada bu demek oluyor ki TikTok'taki çoğu insanın sesiyim ben. İç sesiyim.
Kesinlikle.
Sizi yansıtıyorum yani. Teşekkür ederim ben.
Hadi gel Minecraft oynayalım.
Abi kendi videoma gidiyorum.
Ne oluyor? Teyar bırak. Lan ne keyifli söylüyor çocuk, güle güle. <laughs> Yemin ediyorum keyiflendim ya. Demek lan!
Aa, fıştı teyar söylerken
Oğlum bu bu video harbiden üzücü ya.
Şimdi bu videoda ne oluyor? Onu niye ayağına sardın? Spreyi niye sıktın? Niye ayakkabıyı onunla giyiyorsun ve ıstakoz orada ne yapıyor kanka?
<laughs> Oğlum bir şey soracağım. Niye böyle bir saniye sonra falan gidiyor lan?
Çocuk da benim dileğe tutulmuş. Ama ben hep dileğiyle gülüyorum. Tüm soruları ben de soruyorum kendime ya.
<laughs> Büyük de orada şey yapıyor. Beyin böyle videoyu proses ediyor orada böyle. İzliyor izliyor izliyor. Aklından bir sürü soru geçiyor. <laughs> Ya bu video... Oh.
Üzüldüm abla, demek göremiyorsun ha.
Samanyolu T V.
Üzüldüm. Bak, En azından yardımcı oluyor yani.
Bu video bu direkt yani benim için.
Ben artık Ayşe'nin görmesini istiyorum gerçekten ya. Umarım inşallah bir gün görür.
Çocuk kızlara gözünü verdi muhabbeti geliyor mu peki?
İnşallah.
Bence kız beğenmeyecek.
Saçmaladın. Oğlum, bir kız için değer mi? Saçmaladın. Gözünü verme. Pişman olacak. Saçmaladın kanka şu an, gözünü verme ha. Bak uyarıyorum seni, gözünü verme.
Ayşe'nin sesi değil mi bu?
Uyarıyorum seni, gözünü verme.
Ayşe'nin sesi değil mi bu?
Allah kahretmesin ya.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin bu işi ya.
Geri geldim.
Bari bir gözünü verseydin sen de görürdün, o da görürdü.
Harbi
Tribe girmezdiniz, anladın mı?
Eli niye gözünde peki amına koyayım?
Hayır, çok mantıklı değil mi bir gözünü vermesi?
Görmüyor mu?
Kız da bir gözden görüyor, o da bir gözden görüyor.
Mantıklı.
Harbi birini ver lan.
Yani.
Ya
Tabii neden ya?
Baba
şu an benim
Gözü yok.
iki gözü de vermezsin hadi tamam kız görsün istiyorsun da iki...
şu an aklıma geldi lan bu.
Mal amına koyayım.
Ba yani.
Keşke böyle çekseydim lan videoyu.
Bir şey diyeceğim, İlkan Discord'dan mı konuşuyor?
Verdi yine neydi mi gözünü kanka ya?
Hayır oğlum.
Baya mantıklı değil mi bu arada? Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Çok mantıklı.
Bir şey diyeceğim.
Bu sefer ne oldu biliyor musunuz? Ben şu an burada oturuyorum ya. Zaten bu adam bak. Bu adam bu adam zaten benim tepkilerimi verdiği için ben aşağıdaki ben tepki veremiyorum ya. Yukarıdaki ben hiç veremiyorum. Hem bu adam tepki veriyor, bu adam. Hem aşağıdaki Efe tepki veriyor. Bu sefer bana hiçbir şey kalmadı. Benim kafam iyice karıştı bu arada ha.
<chuckles> Bir şey diyeceğim. Ben biraz önce videoda konuşuyormuşum. Şu an konuştum sandım ya. İnanılmaz saçma.
Nasıl yani?
Inception.
Hayır, sesim yankılandı ya. Sonra İlkan'ın sesi yankılandı.
Sabah.
Ee, ben bir şey söylemedim. İlkan konuşuyor sandım. Baktım İlkan'da yine bir şey yok. Kafam aşırı karıştı ya.
Baba sikeceğim bak bir şey söyleyeceğim.
Nerede konuşuyor, kim konuşuyor?
Biz büyük bir teşkilata düştük ha bak. Bu, bak bu adam bir, bir sonraki videoda kendini alıp şuraya koyarsa, anladın mı?
<chuckles>
Benden de bir tane burada olursa o da buraya koyar bu sefer ikinci kamerasını. Anladın mı? Tepkiye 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 tepkinin tepkisi.
<laughs>
Ondan sonra bak ben buradan alırım kendimi buraya koyarım, tamam mı? Sonra o buraya koyar. Sonra ben buraya koyarım. O buraya koyar falan. Bu sefer ekranın ortasına şöyle iki tane de koyduk mu bu iş bitti gitti zaten. Bak. E, bu sefer video falan da gözükmez.
Bu video favorim lan, hiç tutmadı lan bu video.
Selamünaleyküm abi. Evet abi.
<laughs> Ben aşırı eğlendim bunda ya.
Biliyorum abi.
Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi.
Evet abi. Kendi etrafına niye döndün abi?
Selametliler.
Olsun.
<laughs> En gizli yanı burası amına koyayım.
Güzel güzel. Ne oluyor lan? Bir şey olacak ha.
Ben girmem.
Lan niye vuruyorsun? Lan ona niye vurdun? O sana vurmaya çalışmadı ki. Niye ona
<laughs> Yine geç gülüyorum ya.
<chuckles> Niye bu kadar geç güldü?
Aşırı keşke çıldırıyor bana ya.
Çocuk duruyordu amına koyayım.
Anlamaya çalıştım çünkü diğerine diğerine
<laughs> Jeton geç duruyor.
Ay, anlamaya çalışıyor
vurduğunu anladım.
Konuşuyor.
işte. Böyle TikTok'ları tam anlamak için harbi iki kez falan izlemen
Evet baba gerçekten öyle ama anlaşılmıyor bu amına koyduğumun TikTok'ları. İki kere izliyorum her seferinde.
Oha.
Ben size dönüp ne diyorum chat? Sizle beraber TikTok izliyoruz, böyle yapıyorum. Anlamadım ya diyorum. Geri alıyorum bir daha izliyorum. Anlamadım ya diyorum. Geri alıyorum bir daha izliyorum falan.
lazım ya.
Biz seni böyle seviyoruz.
vurdun? O sana vurmaya çalışmadı
Allah razı olsun sevgili Mert Yeğen.
ki. Niye ona
<chuckles>
Ya hani tamam bak, bazı meydan okumaları anlıyorum. Kameraya doğru yürüyorsunuz da bu arkadaki tipler ne kanka? Cephe savaşmaya mı gidiyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz?
Oğlum Efe Uygaç'ın gülüşüne gülüyorum ya.
Evet abi, eminim balın tadı güzeldir. Eminim. Fakat bana şunu söyler misin? Arıyı neden yedin peki abicim ya? Hani arıyı yemek zorunda mıydın gerçekten ya?
Ayrıca bu bal niye bu kadar katı amına koyayım?
Harbiden mi?
Alakası yok.
Var ya çok iyi sorular soruyor. Harbiden ne alakalı? İlk kez böyle bal gördüm ben de lan.
Olay ne? Ha? Oğlum bir şey diyeyim mi? Bunu pişir, o kadar bomba, o kadar güzel bir şey olur ki anladın. Lan niye kestin şimdi?
<laughs> Harbiden lan o kadar sardı sardı niye kestin ki?
Sinirim
Allah Allah.
Biz de anlayamıyoruz kanka.
Allah Allah. <laughs> Nasıl dayı tepkileri peki? Yaşlı yaşlı böyle. Allah Allah.
Biz de anlayamıyoruz.
Kimin sesi yankılanıyor? Sevgili yeğenler ben...
Ya şöyle videodan geliyor.
Tamam, videoda yankı var.
Videoda biz varız.
Şu an benim mesela doğal aktif konuşmam yankılanmıyor farkındaysanız.
Kanka şimdi şu...
Aga tofu eleman be. Lan chat lan tofu eleman lan.
Harbi ona benziyor bu arada.
Bir F alalım mı be tofu eleman için? Annesi tarafından yenen tofu eleman. Şizofren annesi tarafından yenen tofu eleman.
Yeşil sevenleri deli edin.
Ya sikeceğim.
Ya bizim video.
Bir şey soracağım. Bu, bu çocuğu tanımayan var mı lan Türkiye'de? Oğlum var, bence herkes biliyordur ya bunu.
Yok baba yok.
<laughs> Daha video izlemez zaten, direkt çocuğa gülüyor lan şu an.
Kanka ben yeşili çok seviyorum. Beni deli etme. Yapma. Abi oha.
Mükemmel bir yeşil erik.
Abi. Uuu. Aa! No, kanka ne olur bir tane daha gösterme. Yemin ediyorum kafayı yerim bir tane daha gösterirsen. Allah'ım.
Bazı arkadaşlarımız kendini yeşil.
Abi.
Yeşil bir yılan.
Deliriyorum. Evet şimdi beyaz boyayı kahve koyarak kahverengi yapmaya çalışıyorsun. Peki kanka hani ben sana bir şey soracağım. Ee, neden direkt kahverengi boya almadın ki kanka? Hani bu kadar uğraşmana gerek kalmazdı yani. Niye?
Adın ne kızım?
Hı.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Adam o kadar her tepki veriyor ki bak iki köşede ikimiz de susmuşuz. Artı bir de ben sustum şu an. Üçümüz de burayı izliyoruz bak burayı.
Tamam aynen. Tamam.
Ne oldu? Düşündün ama dalga geçemezsin.
Ne dalgası kızım? Çayla bisküren var.
Aa, yine izledim, yine güldüm. <laughs> Bu çocuk böyle ya.
Kanka koyma, kapları kalmış. Unuttun, kabı unuttun. Sütü koy.
Bu arada galiba beni engelledi o TikTok'tan ya. <laughs> Hiç videosu falan karşıma düşmüyor. Bakacağım ya.
Oğlum blenderdan geçirme lan, içinde kabı kaldı. Oğlum koyma bardağı, içme yaramaz. Kabı kaldı. İçinde kabı kaldı. Kabı kaldı.
Ya iyi gülmüş genel olarak ya. İyi yani.
Güldük abi.
Beklediğim gibi değil.
Aha pek buradan sonra pek geçiyor.
Pek
Saçmalığı bu arada bak.
Kışın okuyun o zaman hocam.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Bak yemin ediyorum bu çocuğun her videosunu izlediğimde ben de Efe Uygaç'ın güldüğü gibi gülüyorum. Bak yemin ediyorum ya.
Kanka Allah aşkına niye sürekli isim soyisim hitap ediyorsun? Kendimi devlet dairesinde hissettim ya. <laughs> Her seferinde Efe Uygaç diyor ya.
Bu çocuğun her videosunu izlediğimde ben de Efe Uygaç'ın güldüğü gibi gülüyorum. Bak yemin ediyorum ya. Bak benden hiçbir şey yapmadım. Adam ona gülüyor zaten.
Yazınla, yazınla kış... Ha mevsim olan.
Allah'ım ya.
Yıllardır bugünü bekliyorum ya Arda abi. Yıllardır bugünü bekliyorum. Çıkmam tip... Bir izin verseydin abi. Seni sevmiyorum benim... Abi bir izin ver istiyorsan. Bir izin ver. Zaman ver bana. Daha önce de... Abi bir izin ver de bir cevap vereyim sana ya.
Ben sana aşık olamam. Niye?
Çünkü... Lan lan ne niyesin daha bir şey...
Niye? Bu sefer izletti vallahi, helal.
Bayağı iyi değil mi?
Efe Uygaç beğenmiş genel olarak ya. beş videonun üçüne falan güldü yani. En azından şey yapmadılar hani. Böyle normal TikTok izleyince falan şey yapıyorlar yani. Hani ben ne izledim amına koyayım falan diyorlar ya. E öyle bir şey yapmadılar yani. Şey demediler. TikTok'u küfür etmediler.
Yok be ya. Bayağı bildiğin reaksiyon videosu yani zaten senin çektiklerin. Bizim benim şu an yaptığımla veya o gün yayında yaptığımla aynı şey zaten yani. Platformu fark etmiyor ki.
TikTok çekenleri sikeyim demediler yani. Bu da bir gelişme şu an ya, iyi.
Vallahi kaliteli, diğerlerinden farklı birisi nerede iş yapıyorsa ben her zaman gülüyorum arkadaşlar. Yani platformu çok da